Evet, programımızın Harcayabilir Miyim bölümündeyiz. Bu bölümde siz bana yapmak istediğiniz bir harcamayla ilgili danışıyorsunuz. Ben de size bugünkü para durumunuza bakarak onay ya da red veriyorum. Evet, bakalım hattımızda kimler var? Hande Hanım var, bizi İstanbul'dan arayan.
Evet.
Merhaba Hande Hanım.
Merhaba Özlem Hanım, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Sesiniz biraz böyle yorgun mu geliyor Hande Hanım? Akşam yorgunluğu mu?
<laughs> Evet, birazcık. <laughs>
Evet. Hande Hanım, e, ne almak istiyorsunuz ve kaç para?
Ben ev almak istiyorum Özlem Hanım.
Evet.
Size danışmak istiyorum. Benim biraz birikintim var.
Kaç para birikintiniz?
yetmiş, yetmiş T L.
Ona gelmeden önce kaç paralık bir ev almak istiyorsunuz?
Ben iki yüz elli milyarlık bir ev almak istiyorum. <laughs>
iki yüz elli bin liralık bir ev almak istiyorsunuz.
Evet.
Niye böyle bir güldünüz?
Evet.
Çok mu geldi iki yüz elli bin lira yoksa?
Ya işte biraz korkularım var. Acaba alabilir miyim diye bir de sizden fikir alayım diye sizi aradım ben.
Evet.
Ha.
Peki. Çok güzel. Burada evlisiniz diye anlıyorum.
Evet.
Çocuk var mı?
Üç tane.
Üç tane maşallah, Allah bağışlasın. Kaç yaşlarındalar?
Teşekkürler. Kızım yirmi dört yaşında.
Evet.
Oğlum biri yirmi, biri on iki yaşında.
O maşallah büyütmüşsünüz çocukları, evet.
Evet, büyük bir şey.
Ne kadar güzel, şimdi ileriki yaşlarda onlar da böyle e, annesine sahip çıkarlar.
İnşallah.
Hiç kolay bir şey değil, değil mi çocukları büyütmek?
Tabii tabii.
Evet, şimdi gelelim bakalım size iki yüz elli bin liralık bir ev aldırabileceğiz mi? Ne kadarlık bir geliriniz var? Siz mi çalışıyorsunuz, karı koca mı çalışıyorsunuz?
Kızım çalışıyor, eşim çalışıyor. E, aylık gelirimiz beş milyar civarında.
Kızınız çalışıyor, bir de eşiniz çalışıyor.
Eşim çalışıyor, evet.
Toplam gelir beş bin lira.
Evet, beş bin lira.
Kaç parası kızınızdan geliyor?
Ee, iki.
iki bin lirası kızınızdan geliyor, üç bin lirası eşinizden geliyor. Kızınız yirmi dört yaşında.
Evet.
Peki beş bin lira gelir diyoruz eve giren. Giderler ne kadar?
Nasıl?
Giderleriniz ne kadar?
İki buçuk milyar lira var.
iki bin bin beş yüz liralık gider var. Borç var mı Hande Hanım?
Borç, borcumuz yok çok şükür.
Borcunuz yok.
Hı.
Peki birikim var mı? Birikinti sizin tabirinizle.
Ee, yetmiş T L birikinti var dedim. yetmiş bin.
yetmiş bin liralık birikinti var.
Evet.
Peki içinde oturduğunuz ev kira mı sizin mi?
E, bizim.
İçinde oturduğunuz ev sizin.
Evet.
Şimdi siz bu evden çıkıp Başka bir eve geçmek istiyorsunuz, öyle mi?
Evet, evet, evet.
Nesi var bu evin?
Ya, bu ev birazcık eski. Yeni projelerden almak istiyorum.
Ha şöyle bir ferah yeni şey ev alayım diyorsunuz, yeni projeye geçeyim. Peki bu elinizdeki evi satacak mısınız?
Evet. Onu da satmayı düşünmüyoruz ama kiraya vermeyi düşünüyoruz.
O da dursun diyorsunuz.
Evet, o da dursun.
Yüz, ne kadarlık bir ev?
yüz T L. yüz, yüz bin, yüz bin.
yüz bin lira. yüz bin liralık bir eviniz var.
Ya ben şimdi...
Bu ev burada dursun diyorsunuz. Ben yeni bir ev alacağım. Bunun için de yetmiş bin liralık birikimim var. Bu evde iki yüz elli bin lira diyorsunuz.
Evet.
Şimdi e, ben e, bugün size e, red vereceğim Hande Hanım.
Evet.
Red vereceğim.
Evet.
Niye söyleyeyim mi?
Evet.
Şimdi siz bana gelirinizi beş bin lira dediniz. Çok güzel.
Evet.
E, eşinizden üç bin lira geliyor. Kızınızdan iki bin lira geliyor.
Evet.
Şimdi kızınız yirmi dört yaşında.
Evet.
Yarın öbür gün evlenirse
Orası da var, doğru. Düşünmek lazım.
tabii şimdi beş bin lira geliri üzerine size bir ev aldırmaya çalışacağız. Bir de iki yüz elli bin liralık ev. Kızınız e, biraz, biraz e, hani yaşı gereği de ilerleyen zamanlarda her an her zaman evleniyor olabilir. Dolayısıyla sizin geliri ben üç bin lira olarak düşünüyorum.
Doğru.
üç bin liralık evle de üç bin liralık e, üç bin liralık gelirle de iki yüz elli bin lira bizi zorluyor.
Evet. Doğrudur.
Dolayısıyla aman e, Hande Hanım, ayağımızı yorganımıza göre uzatalım. Burada e, önemli bir konu bu. Ama e, şunu e, yapabilirsiniz.
Doğru.
E, siz birikimi biraz daha arttırıp, biraz daha arttırıp, biraz da sizin e, ev fiyatını biraz daha aşağı çekip tekrar arayabilirsiniz para durumunu. Bekliyorum.
Evet, teşekkürler. Zaten sizin fikrinizi alayım. Zaten bizim de kaygılarımız vardı. Zaten alamayız diye. Korkularım vardı benim de.
Evet.
Bir de sizin fikrinizi alayım diye bağlamak çok istiyordum.
Ne güzel, ne güzel yaptınız. Ben de çok sevindim buna. Biraz daha para biriktirin. Telefonunuzu bekliyorum özellikle. Not alıyorum bugün.
Çok teşekkür ederim. Ben sürekli zaten sizi izliyorum her hafta. Ee, çok teşekkürler. Sağ olun. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim.